Oyuna doğru gelin çocuklar, gelin gençler. Hmm. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün efsanevi serimiz olan Hello Neighbor serisine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine mod menümüz var burada. Ama bunu hemen açmayacağım. Direkt yeni oyun diyeceğim. Direkt birinci bölümden başlayacağız.
Yapıyor.
Siz de bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız destek verin. Bundan sonra Nick'in dairesini oynayacağız. Hemen şuradan koşalım. Hello Neighbor iki maalesef ki Android'de olmadığı için onu yükleyemeyeceğim. Secret Neighbor da aynı şekilde. Buraları özlemişiz ya, biz diyelim.
Hadi.
Of ya. Şu evin yolu yok. Güzel mantık. Bu arada Minecraft e, korku modlu e, Survivor serisi gelecek en yakın zamanda. Modlarım şu an şu anda birkaç mod bul, bulmaya çalışıyorum. Ondan en yakın zamanda gelecek yani. Bayağı sıkıntılı modlar buldum. Hala da bulmaya devam ediyorum. Aramaya devam ediyorum yani. Çok korkunç modlar var. Apollon falan var yani. Burada hiçbir şey yapamıyoruz ama kaçmak istiyorum ben. Ama Hello Neighbor üç öyle bir kötü ki yani bozmuşlar. Direkt başladık.
Al.
Bu bana oyunu mu öğretiyor?
Yeter.
Benim benim bu oyunun ben bu oyunun hikayesini biliyorum.
Al şu.
Bütün oyunlarını biliyorum. Yapılmış ilk oyununu biliyorum. iki bin on dörtte yapılmış. Bana gelmiş burada oyun öğretiyor.
Gidiyor, gidiyor.
Ya kardeşim sen rahat ol.
Tamam. Hani ya.
Şuradan Harry Potter gözlüğünü de alacağım. Ya kardeşim sen rahat ol. Ayık ol. Ayık ol. Bıyıklı seni özlemişim. Özlediğim için direkt bitirmeyeceğim. Bay bay. Gelsene. Ah be, bu sesi çok özlemişim. Gelsene. Hoppala. Anam.
Gideceğim kendi evime hadi. Arkadaşlar şimdi size şunu söyleyeceğim. Ee, eğer Hello Neighbor, yani Hello, Hello Neighbor'ın mod uygulaması var biliyorsunuz, mod kit. Eğer o telefonu çalıştırabilirsem, yani bulabilirsem modlarını da oynarız. Ama büyük bir ihtimalle olmuyordur mod kit telefonda.
Yok.
Ama oluyorsa bile en azından bakarım, denerim.
Yeter. Yeter yeter.
Çünkü modlarını da ben bunu oynamayı çok istiyorum. Hello Neighbor'a bir tane vazo atalım. Annemin en sevdiği vazo. Ama bunun bıyıklının kafasına atacağım. Hello Neighbor bir kez ustam. Ne düşünüyorsun bu ustam? Harry Potter gözlüğünü atamam. Harry Potter gözlüğü olsun.
Ben de böyle koyuna.
Evet. Bay bay bıyıklı. Lan ya süt attı yine ya. O domateslerini bana atasıya kadar.
Böyle şöyle uyuması.
Gitti mi o? Gittiyse direkt evine dalacağım şurada. Gitti. Tamam.
Eve gitti eve. Eve işine gitti.
Hemen karıştırmaya başlıyoruz evini.
Öyle.
Sanki ilk defa Hello Neighbor oynuyormuş gibi.
Ne konuşacak?
Ya dayı git ya. Yakala beni. Zaten ilk bölümde akşam gündüz döngüsü yok. Sadece şunu alsam. Bir de şunu alsam. Şu şuraya çıkarım. O zaman bunu alırım.
Bir dakika ben burada çıkıyorum. Ben yoruma bir konuşacağım.
üç, iki, bir. Bu sefer de çok attık ya. Çok hızlı atacağım. Bıraktım. Tamamdır. Bıyıklı hiçbir şey yok. Benim bana topum nerede? Ha oradaymış. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu oyunda küçükken en çok şunu merak ederdim. Buralar nereye gidiyor? Buradan nereye gidiyoruz? Lan? Oğlum bu nasıl oluyor? Bak buraya gidemiyorum. Şuradaki evlerin ne olduğunu hep merak ederdim ama bölüm üçte onu gördüm anladık derken. Oğlum ya. Aslında şuradaki şeyi açsak hileyi açacağım.
Arkadaşlar ben buradaki mod menüyü açacağım. Eğer mod menüde böyle gezme varsa buraları gezeriz. Topumuzu aldık. Mesela buralara falan gitmeyi hep isterdim. Bir tane mod vardı. Çocukken izlemiştim. Onda arabaya biniyorduk, bir yere gidiyorduk. Ya ya dünyanın en gıcık şeyi bu arada. Tabii Hello Neighbor oynuyorsan. Şimdi kafam oraya çarpmayacak. Tamam tamam. Hop. Hop. Şimdi. Koş koş. Ya. Zıplamadım lan. Evet. Benim bugün botluğum tuttu. Hemen ben buraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim ve geldim. Geldik buraya. Bir şey söyleyeyim mi? Şu aşağıdaki topu alıp geleceğim ben de. Önce şurayı açmak istiyorum. Burayı açacağım. Tamam. Aşağıdan gülleyi alacağım. Bir dakika, onun için şuradaki şey yapmamız gerekiyordu. Burası çok gıcık edici ya. Zıpla zıpla geçmiyor. Tamam. Ya kardeşim gelmiş bir de bana öğretiyor. Si hoppa. Şimdi ben buraya çok hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bu yüzden çok kolay bir şeyle geçeceğim. Bana top lazım, gülle lazım. Bu benim, ha bir dakika, elimde top var ya zaten. Tamam. Ben yokum artık, git. O kaçış neydi? Uf. Uf. Lan bıyıklı.
Ya. Ya bıyık orayı açmayacaktım normalde. Bas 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 bas. Bas bas sızım olay. Benim oyun bug'a mı girdi? Olmaz, ben şuradan buraya niye atıyorsun ki?
Hop kardeş, abone olmadan izliyon bu. Abone ol bay.
Neyse o çıkasıya kadar. Ya git, büyükle git. Bu ne alakaydı? Ben dolabın içindeydim. Hayır, şimdi bunu çalıştıracağım. Ya. Ya oğlum ya. Kaçırdık. Hemen geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda kırmızı anahtarı aldım. Biraz uzun sürdü çünkü nedense tam yukarı çıktım platformla inmedi. Ben de diğer türlü geçtim. Onları artık ben ezbere biliyorum.
Ama şu kocaman şeyi envanterimize sığdırıyoruz ya. O biraz kalbime gidiyor. Böyle diyordu bu. Şu feneri alacağım. Çünkü çok karanlık olacak. Ve nedense bu çalışmıyor. Evet. Evet anlıyorum. Hı. Ve bizim bıyıklı geldi. O zaman şöyle koyacağız. Bir dakika. Şöyle koyarsak nasıl olur? Abi çok şey yakın koymuşum demek. Şimdi şöyle falan koysak. Ya zaten bizim bıyıklı erkenden gelmesi olmaz. Hop hop. Hop. İkinci bölüme inşallah hemen geçeceğiz. Çık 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 çık. Oğlum bak bıyıklı geliyor. Bas. Evet. Ya ben müziği çok seviyorum. O da hemen istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Buraya gelmemiz yeterli. Lan bir anda gelmiş ha. Ve bölüm iki. Bölüm iki. Yeryüzüne çıkmak istiyorum. Evet. Kapı lan hiçbir şey gözükmüyor. Ama neyse ki ben bu oyunu ezbere biliyorum. Ezbere biliyorum. Ama alfalarını hiç oynamadım ama alfalarını da ezbere biliyorum. Ama alfa üç biraz beni zorluyor çünkü çok karanlık.
Bu arada alfaların e, Hello Neighbor birin alfalar galiba telefonlarda var. İstiyorsanız yükleyin. Bir oynayalım. Evet arkadaşlar, bölüm ikideyiz. Bölüm iki bir sonraki videoda oynayacağız. Ee, yeni bölümün gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
والعود دندن دن لي والطبل طب طب طبني طب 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 طب.
Kendinize iyi bakın ve bay bay.